İstanbul'dan kalktık, Kırklareli'nin Yeşilova kasabasındayız. Örümcek ağı tarımı ile ilgili halkın nabzını yoklayacağız. Burada halk tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktadır. Haydi hep beraber köy, kasabanın merkezine gidelim. Evet, şu an Yeşilova kasabasındayız. Sevgili Selahattin Yalçın Bey ile beraberiz. Trakya'nın tarım ekonomisi hakkında bilgi alışverişinde bulunacağız. Evet Selahattin Bey, Trakya'daki tarım ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Önce hı hı, önce teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Trakya'da tarım, çiftçi yeniliğe açık, teknolojiye açık ama tohum çeşitlerindeki genleriyle oynanma durumu var. Ee, ilk önce verim alabilmek için çok aşırı derece mücadele ediyoruz. Genleriyle oynanmış dediğimiz için şu tohumlar çok çabuk etkileniyor.
Evet.
Özelliklerini, şey özelliklerini, dayanma, nasıl diyeyim, az önce söylemiştim onu. Hastalıklara karşı direnci kaybetmiş bir tohumlar var elimizde.
Evet.
Trakya Hollanda kadar, Hollanda devleti kadar bir yer. Hollanda sadece tohumdan elli bir milyar dolar gibi bir e, ihracat yapıyor. Oysa Trakya üretim yapmış olduğu halde bu rakamın çeyreğine ulaşamıyor. Trakya'da tarım gittikçe bitiyor. Topraklar çiftçinin elinden, köylünün elinden yavaş yavaş kopuyor. Bunun sebebi ülkemizdeki ülkemizdeki tarım politikalarının yanlışlığından değil de küresel sermaye, özellikle küresel sermayenin oynamış olduğu büyük oyunlar var. Tarım bir pasta ve bakılıyor ki bu pastaya, bu pastadan çok kişi pay sahibi. Yavaş yavaş bu pastanın tamamına sahip olmak isteniyor. Trakya çiftçisi kendi topraklarında çiftçiden ziyade ırgat maraba durumuna düşmüş durumda. Bakanlığımızdan beklentimiz önceki gibi uzun yıllar ekilen ayçiçek, mısır, buğday gibi tohumların tekrar kazanılması, Üretici çiftçiye özellikle girdi olarak başta akaryakıt ve gübre. İhtiyaç zamanında gübre çok aşırı fahiş bir rakamlara ulaşıyor. İhtiyaç bittikten sonra tekrar eski seviyelerine geriye düşüyor. Çiftçide de alıp saklama olayı çok zor gübreyi, taşlaşıyor. Bu gibi oyunlar kesinlikle inanıyorum ki küresel sermayenin, global sermayenin oyunları. Hiçbir hükümet, hiçbir bakanlık kendi, kendi öz evladını, öz çiftçisini, üreten çiftçisini ezmek istemediğinden eminiz. Ama bir kolaylık yapmak da ellerinde olduğuna inanıyoruz.
Yani bizim buradan anladığımız, siz tarımı devlet politikasından çıkıp tarım politikası altında, kendi ana başlığı altında olmasını istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve çiftçinin birleşmesini, birlikten kuvvet doğar bir felsefesiyle tarım ürünlerinde iyileştirmeye gidilmesini istiyorsunuz.
Çok doğru.
Yani şu an yapılan tarımdan şikayetçisiniz. Selahattin Bey, üretimdeki fiyat dalgalanmayla ilgili örümcek ağ teoremi var. Onunla ilgili görüşlerinizi alalım. Daha önce böyle yaşanmışlıklarınız oldu mu?
Muhakkak. Örneğin iki bin on iki yılında ayçiçek fiyatları bir lira yetmiş kuruş ve güzel de ürün aldık. Fiyatlardan da memnunduk, verimden de. Tekrar ayçiçek ekimine başvurup üretimi çoğalttık. iki bin on üç yılında yüzde yetmiş oranında bir fiyat düşüşü yaşandı ve bir lira seviyesine fiyatlar indi. Burada muhakkak ki biz üreticilerin hatası var ama aynı zamanda bakanlığımızın da bir çizelgesi olsa, ülkemizin yağlık ham maddeye, yağlı, yağlı ürünler veyahut işte hububat, böyle bir çizelge yapıp ekim alanlarımızı ona göre ekmemizi öneren bir sistem olmuş olsa veyahut çiftçiler kendi aralarında örgütlenip yine bakanlıkla birlikte çalışılsa ve hangi bölgeye hangi ürün daha uygun olduğu tespit edilse, ihtiyaca göre bir ekim yapılmış olsa, zannediyorum ki çiftçi ekonomisine de ülke ekonomisine de daha fazla katkısı olacaktır.
Evet.
Aynı zamanda dünyayı kasıp kavuran bu global küresel sermayeye karşı da bir siper olacaktır diye düşünüyorum bu konu hakkında.
Teşekkür ederiz Selahattin Bey.
Ben teşekkür ederim.